Oha abi.
Kökleyince gidiyor.
Abi harika bir şey bu ya.
Fena yapıştırıyor ha.
Vallahi bak. Başladın mı?
Başladım hacı.
Abi bayağı <laughs> değişik bir şey bu ya. Çekiyor musun?
Çekiyor.
Kanka sıyar mı bu ya?
Vallahi hiç denemedim.
Oha.
Deyince gidiyor.
Bak şu an 15 kilometreden gidiyoruz. Ben bundan güç alırsam fren sertmiş bayağı lan. Çekiyor mu?
Aynen.
Abi harika bir şey bu ya.
Fena yapıştırıyor ha.
Vallahi bak. Seni bak burada indireyim ben. Yerden al bize. Dönen lambası neden açma? Buldum.
Kapatayım mı diyor.
Yok yok kapatma. Dönen lamba çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Şeyi çek, hızı çek, hızı.
Kızımı orayı mı?
Ha, gel gel.
Yetişilmiyor ki mübarek.
60'ı vuruyor lan ben. Çekiyor mu hızı?
Bir saniye.
Gözüküyor mu?
Gözüküyor.
<laughs> Bu ne oğlum böyle? Hemen 30-40 diyor.
Çiftliğe alalım mı bir tane?
<laughs> Ben bundan doz aldıktan sonra abi.
Biraz acemilik çekiyorum tabi.
İlk defa oluyor, normal o ya.
Neyse götürüp fazla oynamayalım.
Şunlar gelsin de.
Abi böyle bir şey yok ya. Yemin ederim yok.
Abi direkt yapıştırıyor ya.
<laughs> Dozu almak lazım, anladın mı? Arkaya çarpmıyor değil mi? Ben bildim şu an tır sürüyorum sanki. Gel aldığımız yere geri bırakalım bunu. Yarışalım mı dayı?
Tüm ne olatla yarışıyoruz.
Abi hemen 50 diyor ya. Hemen 50 diyor ya. Yemin ederim hemen 50 diyor. Yok böyle bir şey ya. <laughs> Yurttaşlar bayiye teşekkür ederiz bize bu fırsatı sunduğu için. Hayatımda ilk defa 215 beygir kullanıyorum. Hatta 250 beygir kullanıyorum. Artık bunun dozuyla ben bunu alırım. <laughs> Yani gerçekten mükemmel ötesi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tepkimeleri çok ani olduğu için korkabiliyorum.
Yani direkt gaza dokunduğun anda yapıştırıyor.
Evet. Güzel oldu mu dışarıdan da şey?
O gayet güzel oldu bence.
Turuncu şuna bas dedi önce. Sonra buna bas dedi. Heh. Şimdi stop ediyoruz, değil mi?
Aynen.
Bismillah. Açmaz değil mi? Daha freni çektik.
El freni çek. Nerede bunun el freni?
Güzel. <laughs> Yok burada.
Vallahi çok yabancı. <laughs>
<laughs> Şu an kalbim öyle bir hızlı atıyor ki <laughs> anlatamam arkadaşlar.
Ya bizim için de çok güzel bir deneyim oldu.
Vallahi şu an öyle bir heyecanlıyım ki bize bu fırsatı sundular. Ben en son en fazla 100 beygir kullanabildim. Yani gerçekten teşekkür ederiz. Ama otomatik vites, şimdi ben vites mites attırmadım.
Geçişler ani çok ani yapıştırıyor.
Abi 250 beygir uçak kalkıyor sanki.
Bastıkça yapıştırıyor. Yani şuraya 120 koy.
Bildiğin Boeing bilmem kaç kalkıyor şu an sanki.
Şuraya 120 koy, rahat yapar yani.
Hacı bu 80'i falan da vuruyor. Libre dönüyor bunda. Abi böyle bir şey yok ya.
Şuraya gösterelim de.
Arkadaşlar size de güzel bir deneyim yaşattık bu şekilde. Umarım videoyu beğenirsiniz. Desteklerinizi esirgemezsiniz. Paylaşırsınız. Teşekkür ederiz şimdiden.
Yurttaşlar bayide. Bu şekilde.
Evet.
Yozgat Sorgun.
Tamam mı?
Tamamdır.
Hadi keselim.